Ay yılbaşı akşamı da elektriğin gidesi tuttu.
Ellemeyin, bırakın gitsin. Kafası atarsa gelir.
Gelir. Bütün arkadaşlarım dışarıda eğleniyorlar, biz evde tıkılı kaldık. Bir yılbaşı ağacı bile süsleyemedik ya.
Uuu kız senin ağzın nasıl yayılıyor? Bizim sarı kız bu kadar yayılmadı. Çam ağacıymış. Evi daha yeni temizledim, pahiş çıkarmayın sakın.
Anan doğru değil. Abuk sabuk icatlar çıkarmayın ya. Bırakın çam ağaçlarını rahat. Ağacın dili olsa benim doğal halim güzel değil mi? Beni ne diye süslüyorsunuz der. Aşirete varmış Fehmi'nin kızı gibi takı takıştırıyorsunuz ağaca.
Tamam da süslenen ağaçların hepsi yapay.
Ne yapay?
Ağaçlar yapay.
Kazımcan babamın ton lastiği gibi konuyu uzattırma. Ne yapay?
Uuu bu döngüden çıkamayacak. Biz bu konuyu kapatalım en iyisi. Of en sıkıcı yılbaşım resmen ya.
Gidi kızım. Eskiden yılbaşı nasıl geçerdi sen biliyor musun? Anlatayım da dinle. Sene 1900 bilmem kaç. O zamanlar habanan sağ hamileydi kızım. Neyse toplandık babamın evine ama o zamanlar ne ara elektrik lan su. Mum ışığında televizyon izlerdik.
Elektrik yoksa mum ışığında televizyon nasıl?
Kazımcan bölme. Neyse ananız bir anda Somara davası aşerdi mi? Kapıda da var 20 metre kar.
Ula yalan deme, düş onu bakayım.
Tamam 10 metre.
Uuu çok sallama kafama gelecek.
Tamam 5 metre olsun ya. Arabada da mazot yok. Babamla son sürat bastık gidiyoruz. Salı günü perşembe pazarına vardık mı?
Ya salı günü niye salı pazarı yok ben anlamadım ya.
Babası acıktır. Pazara vardık ama güneş laba laba vuruyor. O zaman su da yok, alamayırık. Babam dedi var gidelim havuza. Yüzer serinleruk.
Havuzda su var, içmeye yok, ben bir şey anlamadım.
Dur az daha oğlum. Dedim biraz serinleyelim. Kuma bir atladım.
He, yalana daha öyle dalaysın.
Hey?